bağışlayan ve yüce Allah'ın adıyla. Ey Kürt milleti! Değerli kardeşlerim! Zulüm ve baskı gören halkım! Ben ömrümün son saatlerini yaşıyorum. Allah aşkına artık birbirinize düşmanlık etmeyin. Sırt sırta verin. Zorba düşmana ve zalimlere karşı durun. Kendinizi düşmana bedava satmayın. Aziz Kürt milletinin düşmanları çoktur. Zorbe ve acımasızdırlar. Her halkın milletin başarı sembolü birliktir. İşbirliği ve dayanışmadır. Birliğini sağlamayan, uyumu olmayan her halk her zaman düşmanın baskısına maruz kalır, ezilir. Kürtlerin yeryüzünde yaşayan öteki halklardan eksik bir yanı yoktur. Hatta siz yiğitliğinizle, fedakarlığınızla baskıdan kurtulan haklardan daha ileridesiniz. Düşman işinin gerektiği kadarıyla sizi ister ve işi bittikten sonra size hiç acımaz. Sizi hiç affetmez. Düşmanlarının baskısından kurtulan haklar da sizin gibiydiler. Ama onlar kurtuluş için milli birliklerini sağlamışlardı. Yeryüzündeki tüm haklar gibi artık siz de ezilmeyin. Birlik olursanız, milli birliğinizi sağlarsanız birbirinizi kıskanmazsanız, kendinizi düşmana satmazsanız siz de kurtulursunuz. Kardeşlerim artık düşmanlarınızı aldanmayın. Kürtlerin düşmanları hangi kavimden ve gruptan olurlarsa olsunlar düşmanlarımızdırlar. Merhametsizdirler, vicdansızdırlar, size acımazlar. Sizi birbirinize kırdırırlar. Yalan dolanlarla, para pulla sizi karşı karşıya getirirler. Kürt milletinin düşmanları içinde en zalimi, en mel'unu, en Allahsızı, en acımasızı acemdir. Kürtlere yönelik her türlü suçu işlemekten geri kalmaz. Tüm tarihi boyunca Kürtlere düşman olmuş, kin gütmüştür, gütmektedir. İsmail Ağa'yı, kardeşi Cevher Ağa'yı, Mengurlu Hamza Ağa'yı ve daha nicelerini Kur'an'a yemin ederek kandırdılar. Kalleşçe öldürdüler. Onlar acemlerin kendilerine iyi davranacağına dair Kur'an üzerine ettiği yemine safça inandılar. Bugüne kadar olan tarih boyunca hiç kimse acemlerin sözlerine sadık kaldıklarını, Kürtlere verdikleri sözü tutup vaatlerini yerine getirdiklerini görmemiştir. Küçük bir kardeşiniz olarak size diyorum ki Allah aşkına birbirinizi tutun, birbirinize destek olun. Emin olun ki eğer Acem size bal veriyorsa mutlaka içine zehri katmıştır. Acemlerin yalan vaatlerine, sözlerine kanmayın. Eğer Kur'an'a bin kez el basıp söz verse de amacı sizi kandırmaktır, hile yapmaktır. Ben ömrümün son saatlerini yaşıyorum. Diyorum ki size doğru yolu göstermek için elimden geleni her şeyi yaptım. Canla, başla mücadele ettim. Bu uğurda gevşek davranmadım. Şimdi de size diyorum ki artık acemlere inanmayın. Onların Kur'an'a el basarak verdikleri söze inanmayın. Size nasihat ediyorum ki yüce Allah aşkına vaatlere artık kanmayın. Çünkü onlar ne Allah'ı tanıyorlar, ne Peygamber'e, ne kıyamet gününe, ne Allah huzurunda hesap vermeye inanıyorlar. Onların nezdinde Müslüman da olsanız, Kürt olduğunuz için suçlusunuz, onların düşmanısınız. Malınız onlara helaldir. Benim verdiğim söz sizi kötü kalpli düşmanın eline bırakıp gitmek değildi. Ben geçmişimizi ve Acemlerin söz vererek hileyle kandırıp yakaladığı, öldürdüğü büyüklerimizi çok düşündüm. Onlar her zaman aklımdaydılar ve ben hiçbir zaman Acemlere güvenmedim. Ama onlar buraya dönmeden önce yolladıkları mektuplarla elçi olarak gönderdikleri ünlü Kürt ve Fars'larla Acem devletinin şahın kendisinin kötü amaçları olmadığına, Kürdistan'da bir tek damla kan akıtmayacaklarına dair söz verdiler. Onların verdikleri sözün neticesinde şimdi siz kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Eğer aşiret reislerinin ihaneti olmasaydı onlar kendilerini Acem hükümetine satmasaydılar onlar da bizim ve cumhuriyetimizin başına gelmezdi. Sizlere nasihatim, vasiyetim odur ki çocuklarınızı okutun. Eğitim dışında bizim diğer haklardan hiçbir eksiğimiz yoktur. Haklar kervanından kopmamak için okuyun. Okumak düşmana karşı en etkili silahtır. Emin olun, bilin ki eğer uyumunuz, birliğiniz, eğitiminiz iyiyse düşmana karşı zafer kazanırsınız. Benim kardeşimin ve amcaoğullarımın öldürülmesi gözünüzü korkutmasın. Amaçlarımıza ulaşana kadar daha bizim gibi birçok kişi bu yolda öleceklerdir. Eminim ki bizden sonra da başka kişiler riyakarca aldatılarak ortadan kaldırılacaktır. Eminim ki bizden sonra birçok kişi bizden yetenekli ve bilinçli de olsalar acemlerin kurduğu tuzağa düşecekler. Ama umut ederim ki bizim ölmemiz Bağır yanı Kürtler ibret olur, ders alırlar. Size bir diğer vasiyetim de şudur. Halkın mutluluğunu, iyiliğini isteyin. Halk sizin yardımcınız olursa, eminim ki siz de Allah'ın yardımıyla başarıya ulaşırsınız. Sen niye başarıya ulaşmadın diyebilirsiniz. Cevap olarak diyorum ki, Vallahi ben başarılı oldum. Ben vatanım ve milletim uğruna malımı, canımı veriyorum. Bundan daha büyük bir başarı, Nimet olur mu? İnanın ki ben her zaman Allah'ın, onun resulü, vatanın ve milletin huzuruna yüz akıyla çıkacak bir ölümü istedim. Bu benim için bir zaferdir. Sevdiklerim, Kürdistan tüm Kürtlerin evidir. Her evde ev sakinlerine bildikleri iş verilir. Artık ötekilerin kıskanma hakkı yoktur. Kürdistan da böylesi bir evdir. Eğer siz birinin bu evde çalışabileceğini biliyorsanız bırakın çalışsın. Onun işine taş koymak olmaz artık. Sizden birinin omuzlarında büyük sorumluluklar olmasından yerine getireceği, sorumluluk duyacağı bilinenlerin payına büyük işler düşmesinden ve onun da bu işleri yapmasından üzüntü duymak olmaz. Emin ol ki Kürt kardeşin kinder düşmandan daha iyidir. Eğer omuzlarımda büyük sorumluluk olmasaydı ben bugün daracı altında olmayacaktım. Birbirinize karşı tamahkar olmayın. Bizim nasihatlerimizi yerine getirmeyenler sadece nasihatlerimizi yerine getirmemekte kalmıyorlardı. Bize tam bir düşman gibi davranıyorlardı. Şimdi onlar çocukları arasında ve derin uykudalar. Biz kendimizi halkın hizmetçisi olarak gördüğümüz için halka hizmet ettiğimiz için dar altındayız. Ve ben son saatlerimi vasiyetimi yazarak geçiriyorum. Eğer omuzlarımda büyük bir sorumluluk olmasaydı ben de çocuklarımın arasında derin uykuda olurdum. Oysa ben şu anda ölümümden sonra yapmanız gerekenler konusunda nasihatlerimi yazıyorum. Ve eminim ki eğer sizden biri benim sorumluluğumu almış olsaydı şimdi o dar ağacı altında olacaktı. Allah'ın rızasını almak için halkının hizmetkarı olan bir Kürt olarak omuzlarındaki sorumluluk gereği aşağıdaki nasihatleri ediyorum. Umut ederim ki şu andan itibaren dersler çıkarır, nasihatlerimi uyarsınız. Allah'ın yardımıyla düşmana karşı zafer kazanırsınız. Allah'a, peygambere ve Allah'ın yanında olan her şeye inanın. iman edin. ibadetlerinizi aksatmayın dini vecibelerinizi yerine getirmede güçlü olun. Aranızdaki birlik ve uyumu koruyun. Birbirinize kötülük yapmayın. Özellikle sorumluluk ve hizmet alanında tamahkar olmayın. Düşmanın sizi aldatmaması için eğitim seviyenizi yükseltin. Düşmana özellikle aceme inanmayın. Çünkü acem birkaç açıdan sizin düşmanınızdır. Dininizin, vatanınızın, halkınızın düşmanıdır tarih ispat etmiştir ki Kürtler aleyhine sürekli bahane aramıştır. En küçük suçlarda dahi Kürtleri öldürüyorlar. Kürtlere karşı her türlü suçu işlemekten geri kalmıyorlar. Bu dünyada birkaç günlük ve önemsiz bir yaşam uğruna kendinizi düşmana satmayın. Çünkü düşman düşmandır. Düşmana güvenilmez. Birbirinize siyasi, maddi, manevi ve namus alanlarında ihanet etmeyin. Çünkü hain Allah'ın insanların huzurunda suçludur. İhanet döner, haini vurur. Eğer sizden biri ihanet etmeden işini yapıyorsa kendisine yardımcı olun. Kıskançlık ve tamah için kendisine karşı durmayın. Ya da Allah göstermesin onun hakkında yabancıların hacını olmayın. Bu vasiyetimde cami, hastane ve okullar hakkında yazdıklarımın yerine getirilmesini talep edin. Bunlardan yararlanın diğer milletler gibi baskı ve zulümden kurtulmak için mücadele etmekten geri durmayın. Dünya malı önemli değildir. Eğer vatanınız varsa, özgür ve serbestseniz o zaman her şeyiniz var demektir. Malınız, mülkünüz, devletiniz, ülkeniz saygınlığınız da olacaktır. Allah'a olan can borcu dışında kimseye borcum olduğunu zannetmiyorum. Ama eğer az ya da çok borçlu olduğum biri çıkarsa ben geriye çok mal mülk bıraktım. Gidip varislerinden borcu istesin. Ey Kürt milleti! Birbirinizi tutmadığınız müddetçe başarılı olamazsınız. Birbirinize zulüm etmeyin. Çünkü Allah zalimleri çok erken yok eder. Zulüm ortadan kalkacak bu Allah'ın sözüdür. Allah zalimden intikam alır. Bu sözleri kulağınıza küpe edeceğinizi umut ediyorum. Allah sizi düşmanlarınız karşısında zafere ulaştırsın. Sadenin buyurduğu gibi amacımız nasihatti yaptık. Sizi Allah'a havale ettik gidiyoruz. Halkının ve vatanın hizmetçisi Gazi Muhammed. <laughs> بە تیمکی گەرم و گۆڕ بۆ گەلی کوردوا لەمە دانا وەرن با دەستی ەک بگرین ڕۆژی یااشتی جژن بگرین ڕۆژ هەڵات چاوی لێ ماە کوردستان چاو لەڕێمانە پێەگرتم نەبێت دژمن بۆێ ما سەررنەی نک دەنگی نەبێت وژون بۆێێمە دەنگ نەویک بەیگەڕی زیەبێت وژ من بۆی ێمە نەویەکە بەو فکرری نەبێت وژ من بۆی ێمە چۆۆت نەویکات